Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni telefon videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber yeni telefonumun kutusunu açacağız ve inceleyeceğiz beraber. Bu arada videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şu telefonu alsaydım daha iyi olurdu, şu daha iyi falan yazmanıza gerek yok. Bunun modelini beğendiğim için bunu aldım. Bilginiz olsun. Telefon daha gelmese de kutusu geldi arkadaşlar. Kutu diyorum. Kılıfı. Bu şekilde zaten hangi model aldığımda görünüyor. Bunu bir açalım arkadaşlar. Bir kılıf cam gibi duruyor. Şeffaf ama MagSafe'li. Aynı zamanda işte şurada bir yeni tuş gelmiş. Bunu normalde çentikli bir tuştu. Basmalı olmuş direkt böyle. Onun dışındaysa şurada yeni bir tuş gelmiş. Kamerayı açıyormuş. İnşallah yanlış gelmemiştir. <sighs> Kutu bayağı ağır bekledim ben. Şunu alalım şöyle gigabyte'ına bakacağım, inşallah doğrudur. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Bu şekilde ben kurulumunu yapıp geleceğim. Hiç ellemeden. Çok da bastırmak istemiyorum. Ekrana zarar verebiliriz. Güzel oldu. Şimdi açacağız. Evet, birkaç gün sonra oldu ve biraz deneyimlerimi aktaracağım sizlere. Siz de bu sayede alıp almayacağınıza karar verebilirsiniz. Şu anki kamera iPhone 16'nın kamerası arkadaşlar. Ben şu anda iPhone 16 ile çekim yapıyorum. Ayar 1080'e 30 kare. Tasarımdan başlayalım. Tasarım genel olarak güzel ama özellikle telefonu kılıfsız kullanacaksanız telefon masada çok fazla oynuyor. Kılıf takınca ise bayağı bir bu durum çözülüyor gibi ama yine de oynuyor.
Aynı zamanda tasarım ve renkler gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Tercihinize göre renklerini seçebilirsiniz. Özellikle kameraları çok büyük. Bu da kırılma riskini artırıyor. Bilginiz olsun. Telefon beklediğimden bayağı bir küçük geldi. iPhone 11'den biraz daha küçük bir telefon. Bununla da bilginiz olsun. Ve özellikle de gerçekten telefon çok hafif. Bu artı bir yön. Çünkü telefon hafif olması her zaman iyidir. Ekran konusuna gelince ise keşke 60 Hz bir ekran olmasaydı, 90 Hz veya 120 Hz bir ekran beklerdik. Bu konuda insanların kızması haklı. Ancak ekran gerçekten hızlı ve OLED bir ekran. Bence gayet kaliteli bir ekran. Bunu söyleyebilirim. Buton konusuna gelince ise normal buton kullanılıyor. Çentikli olunca çünkü biraz zorluyordu insanları. Normal buton olması gerçekten güzel bir avantaj oldu. Kamera butonunu kimi insan kullanırım, kimi insan kullanmam diyor. Ben kullanırım, acil çekimlerde işe yarar. Şu an kadraj mikrofonda konuşuyorum.
Şu an standart mikrofondan konuşuyorum.
Şu an stüdyo kalitesindeki mikrofondan konuşuyorum. Şu an sinematik mikrofonda konuşuyorum. Sizler için dışarı çıkacağım. Birkaç video çekeceğim. Fotoğraf çekeceğim. Bunları da koyacağım videonun sonuna. Hadi hazırsanız geçelim. Evet, şu anda iPhone 16'nın kamerasını test etmek için yağmurlu havalarda nerelere geldim. Lütfen emeğimi karşılıksız bırakmayın. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız biz de kameraları test edelim. Şu anda sinematik moddayım ve arka planı bu şekilde yok edebiliyor. Normal 1080-30 videodayım. Normal işte böyle yakınlaştırınca da odaklayabiliyor. Bu ilk izlenim videosuydu arkadaşlar. Bu inceleme videosu değildi. İsterseniz inceleme videosu da yaparım. Size artı yönlerini ve eksi yönlerini söyledim bildiğim kadarıyla. Siz de alıp almayacağınıza bu şekilde karar verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.